Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, on dokuz yirmi beş Haziran haftası size neler getirecek? Bu haftanın en önemli teması yirmi dört Haziran'da Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek olması. Bu yeni ay sizin iş ve kariyer konularınızda ilerleyemediğiniz, eğer önünüzde engeller olan bir takım meseleler varsa bunların aşılması anlamına geliyor. Diğer yandan şu ana kadar geçtiğimiz haftalarda elde olmayan koşullardan ötürü sizi engelleyen bir takım ailevi meseleler varsa veya kendinizi tam olarak maddi konularda güçlü ve güvende hissetmiyorsanız bununla ilgili rahatladığınızı göreceksiniz. İlişkiler ve para gezegeni Venüs, çünkü kariyer evinizde Temmuz başına kadar ve bu hafta dönüşüm gezegeni Plüton'dan destek alacak. Demek ki birazcık bakış açınızı, ilişkilerdeki tutumunuzu veya acele etme hissinizi kontrol altına alabilirseniz çok daha sağlam ve akılcı adımlarla iş hayatınızda başarı kazanmanız mümkün. Aynı şekilde bu da ilişkilere de yansıyacak. Özellikle ilişkilerde kendinizi son bir iki haftadır geride tutuyorsunuz. Belki bunu gurur yaparak geride tutuyorsunuz ya da e, ilişkilerde anlaşmazlıkları e, konuşmayarak, geri planda kalarak çözmeye çalışıyorsunuz. Bu haftadan itibaren göreceksiniz ki kendinizi daha fazla iletişim kurmak, insanlara kendinizi daha iyi hissetmek ihtiyacıyla hareket edeceksiniz ve bu size yarayacak. Hem kariyer işlerinde, hem iş alanında, hem sevgilinizle veya eşinizle kendinizi daha rahat hissederek ilerleyeceksiniz. İyi bir hafta dilerim.